Evet, elimizde bir tane oklava olacak. E, gerekirse bir şey sopası falan da olabilir. Omuzlarımın genişliğinde tutacağım oklavayı. Burada yukarıya doğru kaldırmaya başlayacağım kontrollü bir şekilde. Omzumdaki ağrıyı gözlemleyerek. Omzumdaki ağrı sinyal verdiği an tekrar aşağıya doğru indireceğim. Herkesin ağrı seviyesine göre kaldıracağı seviye de tabii ki farklı olacaktır. Mesela burada sinyal veriyorsa omuz, buraya kadar kaldırıp bırakacağım. Bunu on tekrar yapacağım. Tamam mı? Sonra ikinci harekette e, sakatlık sağ omuzda gibi düşünürsek sağ avuç içine sopayı yaslayacağım. Sol elimle de bu taraftan tutacağım. Ve şöyle e, omzumu ve dirseğimi sabit tutarak nefesimi verirken başlayacağım yana doğru açmaya. Tekrar e, getireceğim başlangıç noktasına. Şöyle yakından da göstermek istiyorum kolumu ve omzumu. Bu. Tamam. Yine ağrının olduğu seviyeye kadar açabiliriz ama zaten esneklikten dolayı da belli bir yere kadar açılacaktır. Bunu da yine on tekrar yapacağız. Üçüncü hareket, kolum burada. Yine sağ kolla devam ediyoruz. Yine avuç içimde sopa. Nefes verirken kolumu yukarıya doğru kaldıracağım. Burada şu sol elle tuttuğum yeri büyütebilirim. Çünkü herkesin yine ağrı seviyesine göre kaldırdığımız nokta da belli bir yere kadar olacak. Daha fazla değil, ağrı seviyesine kadar kaldıracağım. Belki bu kadar kaldırabileceksiniz. Hiç önemli değil. on tekrar da bundan yapıyoruz. bir kiloluk bir dumbbell alıyorum elime. Ve kolumu bir yere yaslayacağım. Sol kolumu yasladım. Sağ kolumla elimdeki dumbbell'ı sarkaç gibi kullanarak öne arkaya on tekrar sarkaç gibi beni aşağıya doğru çekmesine izin vereceğim. Kolumu çekmesine daha doğrusu. Öne arkaya. Sonra sağa sola ve ardından da küçük daireler çizeceğim. Hepsinden onar tekrar yapacağım. Ve diğerinden onar tekrar yine. Çok büyütmeye gerek yok. Sarkaç gibi sallayacağım dumbbell'ı aslında. Evet, hareketler bunlar. Üzerine de biraz e, buz koymakta fayda var. sekiz on dakikadan eğer ağrı varsa sekiz on dakikadan e, günde beş altı kere buz yapılabilir. Faydası olacağını düşünüyorum. Bunlar da ne diye <laughs> sorarsanız benim anti-gravity hamamın e, ipleri, asma ipleri. Şifa olsun. Bay bay.